Stratix kanalına selamlar herkese. Ben Serdar. Bugün Northgard'da gene bir bir vs bir videosuyla sizlerle beraberim. E, farkındayım, çok fazla bir v bir videosu attım. Ama açıkçası şu sıralar sürekli bir bir v bir oynuyorum. Çünkü hani pek oynayacak insan pek bulamıyorum. Zaten üç v üçte bir noktadan sonra zaten sıkmaya başladı. Bunun için gene bir bir v bir videosuyla beraberim. Karşımızda görebileceğiniz gibi zaten bir kartal var. Hani kartala da bayağı hakim, kendisinin nickine grif koyacak kadar hakim birisi olduğunu düşünüyorum. Ben de e, yılan almayı tercih ettim. Hani her aşamada güçlü olduğu için. E, eğer erken şey, e, oyunu atlatabilirsem muhtemelen ileri oyunlarda çok rahat kesebileceğimin farkındaydım. Ki burada zaten direkt iki tane koyunlu, odun, oduncu yeri olan, demir yeri olan muhteşem bir yer çıktı. Ee, burayı yakmadan önce son bir yere de bakıyorum ki burada da bir yemek yeriyle beraber bir de bilgi var. Her ne kadar o alttaki ormanı çok sevmiş olsam da hani hem bilgi hem yemek bana daha çok lazım olduğu için şu anda e, burayı yakmayı tercih ediyorum ki aşağıda direkt alıyorum. Hani kesinlikle e, iyi bir başlangıç diyebiliriz hani. Burada direkt e, aldığım gibi hemen bir oduncuyla beraber bir de e, ev yapıyorum ki e, hızlı bir şekilde büyüyüp erkenden gelişebilelim. Buradaki oyun tarzımı şu anda bir sonraki açacağım e, bölgelerle beraber belirlemem lazım. Çünkü e, bu açtığım üç yeri de ben alacağım. Hani iki tane yemek yeri, bilgi, odun, demir vesaire. Şu anda yakabileceğim herhangi bir bölge kalmıyor. Onun için şu anlık benim scout atıp tabii ki bu bütün gelişim şeylerini yaptıktan sonra işte bu evleri, oduncuları, işte yemek yerlerini falan attıktan sonra bunları yapıp ikinci e, yakma şeyim gelene kadar bu etrafımı açıp erkenden işte e, oyun stratejimi belirlemem gerekiyor. Ki burada zaten evi dikmiş, altıncı popülasyonu çıkartmış, oduncuyu dikmeye başlamış ve yemek yerini dikmeye hazırlanan bir yılan görüyorsunuz. Burada normalde e, her zaman ilk başta özellikle e, farm atmak daha doğrudur. Ama ben şu anda orayı yaktığım için ilk başta bir e, avcı barakası yapmayı kesinlikle daha uygun buldum. Ki zaten alır almaz zaten e, buradan sürekli bir saldırı yiyeceğimi işaret eden ilk o saldırı geldi hani.
Ve buradan direkt ilk bilgimiz olarak tabii ki keskin baltalardan ilerleyip ondan sonrasında ise üstten üç çalınan bilgilere kadar, ondan sonra alttan üç gerilla taktiklerine kadar, oradan altı bilgiyi yapıp lütuflardan da taş demire verip oradan da bütün scaling'i toplayıp en sonda en az bir on orduyla beraber on on beş arası bir convert'le beraber rakibe saldırmayı planlıyorum. Ki ben zaten burada oyun stratejimi birazcık belirlerken de burada yemek yerim atılmış oluyor ve burada gene bir drop yiyorum ben her zamanki gibi. Evet, şu anda burada bir düşünmekteyim hani drop'tan sonra. Şu anda e, bir sonraki hamlem ne olmalı? Şu anda iki tane e, coin'um var. Bu iki coin'la kesinlikle feast basacağım kesin. Ve neyi daha çok yaparsam Feast'ten en hızlı şekilde yararlanabilirim diye düşünmekteyim. Şu anda boşta duracaklarını en azından, boşta yemek yapacaklarını en azından bir e, şey yapsalar derken evet burada bir kare atlaması oldu. Bunun sebebi de ufak bir oda baskını yediğim için tabii ki kaydı durdurup tekrardan başlattım. Ve bu iki coin'la beraber Feast'in yanında ben para yapmayı e, uygun buldum. Bunun sebebi de hani rakip kartal olduğu için sadece benim early game'i geçirmem yeterlidir. Hani late game'de nasıl olsa her türlü kazanacağımı bildiğim için sadece erken oyunu kurtarmak için erkenden para basmaya başlıyorum. Ki burada zaten iki tane e, şeyle beraber, izciyle beraber yan bölgelerimi de açıyorum ki adam saldıracaksa en azından beş on saniye erken göreyim ki hani kamp basmaya yetişebileyim. Burada bir gayzer çıktı. Bu gayzer işimize yarar. Fakat şu anda bir ayı olduğu için pek de şu anlık bir şey yapamıyoruz. Ki burada e, izcilerle beraber mi basmalıyım yoksa izciler bittikten sonra mı diye. Hani izciler bittikten sonra basması as- aslında Feast'e daha makul geldi bana. Onun için e, bu izcileri e, açmasını bekliyorum. Ondan sonra bir yandan da işte demir mi taş mı kassam diye düşünürken e, taş her türlü daha çok lazım olacağını bildiğim için ilk başta onu basmaya karar veriyorum bu burada. Ki burada eğer taşı da bir şekilde halledersem hem yemeğim e, sınırda durmuş olacak, hem taşla hem taş hem para hem odun. Yani bu üçünü de bir de üstüne de bilgi. Hani neredeyse hemen hemen her şeyden faydalanmış olacağım hani. Ki burada gene izcinin biriyle e, iki yan bölgeyi de açıp e, hemen köylü yapıyorum. Ki burada e, direkt lejyonlar ama liderliğe mi gitsem diye düşünürken burada liderliği seçiyorum. Çünkü dediğim gibi benim asıl amacım erken oyunu kurtarmak.
Ve bunun için de liderlik benim çok daha fazla işime yarar. Ki burada yemeğimi sınırladım görmüş olduğunuz gibi. Ki iki coin'u da feast için kullanmak istemediğim için şu anda ne yapsam onu düşünüyorum. Hani şu anda e, şeyim geldi derken evet bir tane feast'i bastım. E, ondan sonra evet direkt her zamanki gibi ev atmayı unuttuğum için gene bir ev atmam gerekti ve bu yüzden direkt e, feast'in bir kısmını çöpe atmış olabiliriz şu anlık. Hani şu anda mutluluğundan faydalanamıyorum. Bunun için de işte tabii ki e, yemekten de faydalanamıyorum. Çünkü şu anda e, ev atmakla meşgulüm hani. Az bir artış bile bu oyunda oldukça önemli, hani kaynak kontrolü. Onun için şu anda ne yapsam diye düşünüyorum. Hani nereye yakabilirim? Burada az önce gösterdiğim gibi bir demir yeri var, taş yeri var ve yemek var. elli yemek. Burada elli yemek benim kesinlikle çok daha işime yarar. Çünkü bu elli yemeği alıp kendim de bir coin kestikten sonra ikinci bir feast'e hazırlanabilirim erkenden. Hani erken oyunda her şeyimi neredeyse tamamlayıp direkt bir double feast'le başlamak bence sekiz yüzle geçebileceğim en iyi e, şeydi. Hani bu spawn'da hani yakabilecek çok fazla bir yer yoktu. Gönül isterdi ki yüz yemekle beraber yanında bir kaynak daha yapayım, yakayım. İşte bu taş olur, demir olur ama bu şey maalesef spawn sonrasında pek iyi olmadı. Burada direkt az bir şey yemek alıp tekrardan ikinci feast'i bastım. Ve odun ve para şeyini bayağı bir kökten çözdüm diyebiliriz. Burada e, sekiz yüzde kaçırdığım tek şey e, bu ev attıktan sonra bir de tarla atmak. Hani ben bunu birazcık geç düşünüyorum ama eninde sonunda illaki atıyorum. Burada işte scout atsam diye düşünürken en sonunda bir tarla atmaya karar veriyorum. Çünkü şu anda feast ve kışa girmememe rağmen şu anlık artı bil-, bilmem kaç, evet buradan şey göremiyorum bu klipten. Artı üç gibi küçük bir rakam alıyorum ki bu feast bittikten sonra muhtemelen benim kışı ge-, idare edemeyeceğim anlamına geliyor. Ki ben de bu şeyleri korumak için ikinci bir, e, yemek yeri atıyorum. Yani tarlayı atıyorum. Ve şu anda çalınan bilgilerden neye gitmeli diye bir de düşünüyorum tabii ki. Buradan, e, nereye gidebilirim diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Şu anda gene erken oyun için, e, yiyecek istikrarına verebilirim. Ama şu anda şehir mimarisi benim kesinlikle gitmem gereken şey. Nedeni ise şu: eğer ben şehir mimarisi değil de gene yiyecek istikrarına verer, verirsem E, kendi güçlü olduğum, hani sekiz yüz ikide benim güçlü olduğum senaryoyu bir nevi olsun kapatmış oluyorum hani. Şu anda zaten iki tane yemek yeri yaptım. Bunun için zaten daha fazla yemeğe ihtiyacım yok. Taşımı kastım. Şu anda yemeğim gayet sınırda ve ideal. Odunum yeteri seviyede iyi. Daha sekiz yüz Aralık'ta şu anda direkt kampımı bastım. Daha doğrusu ana merkezime. Şu anda senaryo olabilecek en iyi senaryodayım. Hani sekiz yüz bir için konuşuyorum. Tek sıkıntı şey mimarisine verdiğim için parayı sıfırladım. Ki, e, eğer Ağustos'ta sa-, saldırırsa adam, ki bunu gene iki yüze üç yüze çok rahat çıkartırım ki, e, bir altı sekiz kişilik orduda çok rahatlıkla basıp köylülerle beraber bu rush'ı savunabilirim hani. Daha doğrusu olası bir rush'ı rahatlıkla savunabilirim. Şu anda ufak bir yemek sıkıntısındayım. Burada birazcık oduncuları şey kapatıyorum hani yavaştan, ufaktan. Şu anda her şey sınırda. Gönül isterdi ki evet buradan bir tane de tüccarı kapatmam gerekti ki yiyecek konusunda sıkıntıya girmeyeyim. Şu anda kaynaksal olarak bayağı kötü durumdayız. Hani her şeyi harcadık. Karşılığında ise ana merkezi geliştirmekle beraber taş kasmaya devam ettik. Hani bu şekilde düşünebilirsiniz. Hani adamın da scout atmadığını biliyorum hani benim, e, bölgelerime karşılık. Onun için şu anlık bence, e, bunu yapmamda herhangi bir sakınca göremedim ki o yüzden yaptım. Burada sekiz yüz bire geçtikten sonra derken adamın scoutlarını gördüm. Evet, şom ağzım çok güzeldir evet. Hem, e, genellikle dediğim şeyin bir iki saniye sonrasında hemen tersi geçer. Şu anda adam beni scoutlıyor. O yüzden az önce yaptığım hamle baya bir kötü oldu. Ama iyi yönden bakalım, en azından, e, o kadar da geriye düşmedik. Hani bizi ileriye götürecek bir hamle yaptık diyebiliriz. Burada şu anda kışın geçmesini bekliyorum. Kış geçtikten sonra bu kurtininden demir kazanıp bir de üstüne şu pazar yerinden iki demir daha alıp, e, tüccarlarımı geliştirmeye oynayacağım. Tüccarlar geliştikten sonra sekiz yüz biri çok fazla parayla beraber kapatabileceğimi bildiğim için şu anda üstteki şu, e, kurtinini yakmak benim için daha iyi ki adam ana merkezin, merkezimi de açıyor. E, şu anda, e, nasıl bir noktada olduğumu siz düşünebilirsiniz. Yani şu anda adamı görmüyorum hani ne kadar çok ordu bastığını ve bunun için ne kadar önlem alacağımı da kestiremediğim için hiçbir şey yapmıyorum hani. Şu anlık sadece para yere atıyorum ve buradan demir şeyini yakmaya gidiyorum ki çok daha hızlı bir şekilde, e, gelişebilelim hani en azından. E, bu adamın açmasıyla beraber en azından alet geliştirme şeyini değiştirmem gerekiyor.
Hani tüccarlar yerine artık benim savaşçılarımdan birisini geliştirmem lazım. İşte bu avcı askerler olur. Ee, onun dışında kalkan taşıyıcılar vesaire. Onlardan birisini geliştirmek şu anda benim için daha önemli. Ki bir yandan da artık bu kobaltları da açmış olduk. Hani bayağı bir scout'ta birazcık da olsa ileriye gidebildik. Her ne kadar çok atmasak da. Ki şu anda e, yemeğim sıkıntıda olduğu için şu anda eksi dört dörde düştüm hani e, mutluluk olarak. Bunun sebebi de tabii ki çok fazla bölge alamadığım için. Şu anda eğer bu üstteki e, kurtinli ya da alttaki şu ayılan olan yerine alsaydım kesinlikle şu anda popülasyonumu geliştirmeye devam ediyordum. Ki ama maalesef bunların hiçbirini yapamıyorum. yüz otuz para bana yetmeyeceğini bildiğim için hemen e, bir kamp, daha doğrusu bir pazar yeri bastım. Ve burada ilk e, mikaf saldırımızı yiyoruz. Bu mikafı tabii ki çok kolay bir şekilde savuşturuyoruz. Bu yüzden herhangi bir şekilde bize bir sorun yaratmıyor. Buradan taşıma bakıyorum ne kadar kalmış diye ki neredeyse bitmek üzere hani. Bu taş bittikten sonra e, buradan gelen iki demirle beraber, pazardan alacağım iki demirle beraber bir forge'a başlayabilirim. Ki bu da benim için gayet iyi bir nokta şu anda. E, sekiz yüz bir Mayıs'tayız. Hani bir durum kontrolü yapmam gerekirse. yüz seksen paramız, hani rush'ı eğer bir rush durumunda rahatlıkla savunabiliriz ki eğer bu Ağustos'a giderse ki beş yüz altı yüze kadar çok rahatlıkla çıkar. O durumumuz artı dokuz, hani çok fazla basamasak da şu anda ikinci oduncu beni bayağı bir öne geçirecek. Ama şu anda popülasyonumu herhangi bir şekilde e, arttıramadığım için şu anda e, bir oduncu atamıyorum derken e, ben bunları konuşurken daha doğrusu madenciler bitirdi ve biz bu madencileri oduncu olarak kullanabiliriz derken adam bizim bayağı yakınımıza girmiş oldu hani. E, şu anda e, dört kişilik bir ordusu var hani e, başlangıçta clear'da başladığı şekilde şey yaptı. Ki adam burada bize saldıracağı çok bariz, o yüzden e, erkenden, daha doğrusu erkenden dediğim işte adam çok erken girdiği için birazcık geç kalan bir e, kampı ilk defa basıyoruz. Burada direkt herkesi her zamanki gibi merkeze topluyorum. Buradaki ana kanun bu. Olası bir sahaya saldırma durumunda hemen onları da çekeceğim ama şu anda çekmezsem eğer e, artı bir de görmüş olduğunuz gibi yiyeceğim kaldı ki bu bana bayağı iyi şekilde oldu. Adam o bölgeyi aldığı için bayağı kötü durumda gözükebilirim belki. Ki ben burada zaten kaybetmemek için burada birazcık blöf yapıyorum diyebiliriz. Hani saldıracak gibi yapıyorum ama şey geri çekiyorum. Ki bu sayede adamın e, şeyini birazcık geciktiriyorum.
Ki adam burada geriye çıkarken ben gene burayı yavaşlatıp durdurmaya çalışıyorum. Ki burada e, birazcık herkesi dağıttığım için burayı maalesef kaybediyorum. Ve evet, burada artık iki dört kişi bende var. Ama adamın şu anda ordusu çok daha güçlü olduğu için buraya herhangi bir şekilde karşı koyamıyorum. Buradan direkt beklemediği bir noktada her, erkenden almaya çalışıyorum hani, e, parası, parayla yemek satın alarak. Ama buna izin vermiyor tabii ki doğal olarak. Sağdan da ben bir taraftan e, saldırı yiyorum. Ve burada da direkt bir kamp daha atıyorum ki adam artık savunabileyim. Hani burayı savunup bu bölgeyi alıp buraya bir e, savunma kulesi dikip adamın bütün rush'ını bozmak. Adam burada saldıracak, sağa saldıracak gibi yapıyor. Onun için bir şey yapıyorum derken gene bir drop daha yiyorum burada. Şu anda burada benim stresi az buçuk tahmin edebiliyorsunuz. Şu anda isteğim bu bölgeyi yakıp hani bu şeyler olmadan erkenden alıp çok e, hızlı bir şekilde gene gelişmek. Şu anda belki adam bana bayağı e, geriye düşürüyor gibi gözükebilir. Ama bir ufak bir analiz yaptığımız zaman benim sadece bilgi kasmamı durdurdu. Derken adam burada artık ana merkeze saldırıyor. Amacı Sydney'i düşürmek direkt. Bunun için Sydney'i kaçırıyorum. En sonunda adamın şey, şefi bayağı kötü bir noktada durduğu için direkt şefine fokus atıp burada kendim bir şef takası yapıyorum ki burada da başarılı oluyorum. Ee, şef takasında yapmamdaki sebep de şu. Ee, adamın şefi benimkinden çok çok daha pahalı. Yani benimki sadece yüz elli paraya direkt çıkabiliyor. Onunkisi ise ekstradan beş demir yapması gerekiyor hani. Ve burada da bir tık maliyetten tasarruf etmek için yani çok az böyle e, askerle adamın askerlerini bitirmeye çalışıyorum. Ve bunu yaparken de aslında bayağı bir insan kaybediyorum hani bunu yaparken. Onun için siz benim yaptığımı burada yapmayın. Adam akıllı bir iki kişi basın ki hani çok rahatlıkla hani şu şeyi durdurup öndeki bölgeyi alıp oraya bir kule dikip bütün adamın rush'ını boz-, bozmanız gerekmeli. Hani asıl play buydu zaten ama adamın bir canı kaldığı için burada artık ben de birazcık akıllanıp en sonunda bir, birkaç şey, birden fazla şey basıp ki burada, burada da değil evet. Birazdan ama gene adam fazla şey çektiğini fark ettim. Burada bir şeyini alıp çıktım. Burada, e, iki kişi daha bastım. Ve iki tane de savaşçı basarak paranın neredeyse yüzde yüz verimli şekilde kullanarak burada, e, rush'ı kısmen durdurmayı başardık. Bir tek bu kapıdaki şeyleri de aldım mı bütün her şey bitecek. Ki adam buraya zaten bakmadığı için erkenden gene, e, bütün savaşçılarını gene kaybediyor. Ki burada daha böyle takvikatla gelirken adamın, e, har-, harvest yediğini görüyorum. Hani açlıktan öldüğünü görüyorum.
Ki bu bizim için ne demek? Şunu kısaca özetleyeyim. Benim herhangi bir şekilde savunma kulesi dikmeme gerek yok. Çünkü adam bundan sonra zaten bir daha asla toparlayamayacağı için, çünkü her zaman artık benim gerimde kalacak. Bu nedenden ötürü aslında oyun burada bitti. Hani bu klip bayağı bir otuz kırk dakikalık bir klip. Ama size asla bu kadarını göstermeyeceğim. Hani çok sıkıcı bir video olur çünkü. Onun için ben size direkt adamı yok ettiğim yere sarıyorum. Adam gene kadraja girdi. Şu anda fark ettiğiniz gibi sekiz yüz üçün başına geldik ki ben zaten şu anda öylesine oynuyorum, oynuyordum. Hani video çektiğimi bir noktada unuttum. Onun için şu anda bir şey daha savunmam gerekiyor. Hani bir e, tower defense daha yapmam gerekiyor. Bunda tabii ki direkt bütün köyü şey yaparak hiç beyin kullanmadan çok rahatlıkla savunuyorum diyebiliriz. Evet, bu fight'tan sonra tahmin edebileceğiniz gibi ben tekrardan hızlıca toparlayıp bir ordu bastım. Ve bu saatten sonra adamın artık yapabileceği çok fazla bir şey kalmadı. Zaten bu maçta dediğim gibi gereksiz şekilde uzadığı için maçı artık burada bitiriyorum. Hani gönül isterdi ki yirmi convert falan atayım ama oluyor öyle şeyler. Direkt istatistiklere geçelim. Buradan direkt parayı size göstermek istiyorum ki başlarda işte hemen hemen neredeyse eşit giderken işte buralarda bir yerde bir saldırı oldu vesaire. Ondan sonrasında ise benim sonlara doğru ne kadar büyük bir fark attığımı burada görebilirsiniz. Militeri olarak ise adam başta bir benden öne geçmiş. Ondan sonra işte bir noktada eşit gitmişken hani adam saldırdığı sırada. Sonlara doğru da gene hızlıca toparlayıp bu maçı bitirmişim. Evet, bu video bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle videolar ve içerikler için beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçar.